Evet çocuklar, küp şeker deneyine hazır mısınız? O zaman başlayalım. Malzemelerimiz küp şekerlerimiz var. Bir de suya karışmış mavi bir boyamız var. Çocuklar, küp şekerlerimizi sırayla üst üste tabağımızın içine dizeceğiz. Sonra mavi boyamızı tabağımızın içine dökeceğiz. Bakalım mavi boyamız küp şekerlerden nasıl yukarı çıkacak görelim. Ve küp şekerlerimiz nasıl eriyor hep birlikte izleyelim. O zaman ilk küp şekerimi ben koyuyorum. Zeynep gelsin. Al bakalım Zeynepciğim. Çok güzel. Kerem Aras gelsin. Gel Kerem Aras. Al bakalım. Buraya koyalım. Yusuf Yekta gelsin. Evet Yusuf Yekta'cığım al bakalım. Buraya koyalım. Buraya koyalım tatlım. Deniz gelsin. Abdurrahman gelsin. Abdurrahman gel bakalım. Evet al bakalım bir tane şeker buraya koyalım.
Abdurrahman değil mi?
Evet Bulut gelsin.
Bulut.
Buraya koyalım tatlım. Şuraya.
Bulut.
Evet şimdi Görkem gelsin. Al bakalım Görkemciğim.
Kerem Kerem Aras.
Ve Demir gelsin.
Kerem Aras ne? Ne haber? Ne yapıyorsun?
Evet Demirciğim al bakalım. Buraya koyalım.
Hayır. Hayır.
Evet çocuklar, en güzel yere geldik. Şimdi mavi boyamı tabağımın içine dökeceğim ve olanları hep birlikte izleyelim. Mavi boyamız küp şekerlerden yukarı çıkacak mı? Ya da küp şekerlerimiz eriyecek mi? O zaman başlayalım. Önce mavi boyamı tabağımın içine döküyorum. Bakın hemen de küp şekerleri mavi olmaya başladı bile. Görüyor muyuz? Ama birazdan daha neler olacak bir izleyelim bakalım.
Eriyecek.
Sizce çocuklar küp şekerler eriyecek mi?
Eriyecek.
Evet, çünkü neden? Şeker suda çözünen bir maddedir değil mi?
Evet.
Biraz daha bekleyelim ve küp şekerlerimizin nasıl eridiğini hep birlikte izleyelim. Evet çocuklar, bakın bakalım. Şekerlerimiz erimeye başladı bile, gördün mü?
Evet.
Hop.
Eriyor.
Kulelerimiz yıkıldı. Çünkü şekerlerimiz suda Artık çözülmeye başladı.
Eriyor.
Evet çocuklar, zıplayan pimpon topu deneyine hazır mısınız? Malzemelerimiz bir tane pimpon topumuz, pet şişemiz, pet şişemizi kestik. Bir de suyumuz var, bir de dökülmesin yere diye kabımız var. Şimdi bakın çocuklar, pet şişemin kapağı yok, gördünüz mü? Pimpon topumu hop pet şişemin içine attım. Burayı çok güzel izlemenizi istiyorum. Pomponu nasıl zıpladığını göreceksiniz. Suyumu döküyorum, döküyorum, döküyorum. Gördünüz mü nasıl zıpladı? Tekrardan yapalım mı? Suyumu döküyorum, döküyorum, döküyorum. Hop. Gördünüz mü nasıl zıpladı? Evet, şimdi sırayla sizle birlikte deneyelim. İsmail Enes gel bakalım. Evet, tut bakalım. Şimdi suyumu doldurduğum an bastır masaya. Evet. Ah. Evet, şimdi Emir gelsin. Gel bakalım Emir. Koş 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 koş. Evet, tut bakalım. Evet, suyumuzu dökelim. Hop. Ah, Emir zıpladı mı top? Evet, Defne gel. Tut bakalım. Pimpon topunu çok güzel bak, tamam mı Defne? Nasıl zıpladığını göreceğiz. Evet, suyumuzu. Aa! <laughs> Evet Kerem gel. Gel. Gel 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 gel. Evet Kerem, ben şimdi suyumuzu doldurduk. Evet, bırakalım. Aa, zıpladı mı Kerem top? Evet, Poyraz gelsin. Poyraz tut bakalım. Şimdi hemen bastıracağız, tamam mı, su dolduktan sonra. Evet, bir, iki, üç bastır. Aa, zıpladı mı Poyraz topumuz? Eylül gelsin. Tut bakalım Eylül. Evet. Bastır bakalım. Aa, evet zıpladı. Arascan gelsin. Aras'cığım tut bakalım. Şimdi suyumuzu doldurduktan sonra hemen bastıralım. Aa, Aras top zıpladı mı? <laughs> Tamam. Sümeyye gelsin. Sümeyye'cim tutalım ikimiz. Suyumuzu dolduralım ve hemen bastıralım. Zıpladı. İnci gelsin.
Adamaz.
Tut bakalım İnci.
Ne dedi?
Evet. Doldur doldur. Bastır.
Vurdu, vurdu, vurdu.
Zıpladı. Evet, suyumuzu dökelim ve bastıralım. Evet, gördün mü? Çocuklar, sizce neden pimpon topumuz zıpladı?
Çünkü sudan dere çok su koyunca zıplıyor.
Çünkü bakın bana, kapağı yok, gördünüz mü? Şu an şu an içinde hava var. Ama ben pimponu koyduktan sonra bakın bu altta hava kalmıyor değil mi çocuklar?
Evet.
Suyu döktüğüm an bakın bastırıyorum ve dipteki hava pomponu, pimpon topunu yukarı kaldırıyor. Tekrardan yapayım. Evet, suyu dolduruyorum. Bakın top yukarı çıkıyor. Dolduruyorum. Hop, zıplıyor top. Evet.
Bir şey yapalım.
Çocuklar, bugünkü deneyimizde sizle kuşların neden suda batmayıp yüzdüklerini öğreneceğiz. Bunlar bizim beyaz kuşlarımız. Önce burada biraz yağımız var. Bu kabımın içinde suyum var. Burada da pamuktan kuşlarım var. Yağ batırıp suya batırdığımızda, attığımızda yüzdüklerini göreceğiz batmayıp. Önce yağıma batırmadan bir tanesini atıyorum. Ben size göstereyim. Attığım pamuk suyun şu anda dibinde ve batmış durumda.
Battı.
Evet.
Koyun.
Suyun dibinde, öyle değil mi?
Bana. Bana.
Evet. Şimdi bir de yağ batırıp atalım.
Bana. Bana.
Bakalım batacak mı? Yağ batırdım. Suyun içine bıraktım.
Batmadı.
Batmadı.
Batmadı. Bunlar göremiyordum.
Şu anda yağın içine batırdığım kuşum batmadı. Bir tane daha göstereyim. Bunu da atıyorum suyumun içine.
Düşeceksin eyvah.
Evet, bu da yüzüyor.
Batmadı.
Bunu da göstereyim size. Sonra sizle birlikte deneyelim. Bakın. Yağ batırmadan attığım hamur suyun dibindeyken yağ batırıp attıklarım suyun yüzeyinde kaldı ve yüzüyorlar. Şimdi sizler de denemeye hazır mısınız? O zaman sırayla başlayalım. Aras gel bakalım.
Evet.
Batıralım. Şu. Evet, bırakalım. Aferin. Sıra Bulut'ta.
Evet, burası.
Bulut'cum al bakalım. Yağımıza batıralım. Suyumuza atalım. Yüzüyorlar değil mi? Evet.
Bu da tutar.
Şimdi Yusuf Yekta gelsin.
Yusuf Yekta.
Yağ batırabilirsin tatlım. Evet. Şimdi Emir gelsin.
Ne geldi?
Emir'cim al bakalım.
Ne? Sonra Abdülcabbar gelsin.
Tamam. Şimdi Abdurrahman gelsin.
Abdülcabbar gelsin. Sonra
Batır bakalım.
sonra
Evet. Şimdi Kerem Aras.
Kerem
Al bakalım Kerem. Buraya batırabilirsin. At şimdi suyumuzun içine.
Sonra
Evet. Şimdi Poyraz gelsin. Al bakalım.
Hayır.
Atabilirsin tatlım suyumuzun içine. Kerem Mert denesin şimdi.
Da.
Tamam, atabilirsin suyumuza Keremciğim.
Ya. Ma.
Evet. Şimdi Zeynep de.
Da.
Zeynep gelsin.
Ya.
Evet kızım. Tamam. Deniz gelsin.
Ne?
Deniz batırsın bakalım. Asel Mira. Evet.
Sudakiler çok az kaldı. Evet. Çok en
Evet. Şimdi Selin Ece gelsin. Sıra Eymen'de. Evet. İnci de. At. Görkem. Şimdi de Demir gelsin.
Son bir tane kanatlar kaldı.
Evet, Demir de atsın. Tamam. Şimdi çocuklar sizle boş olan bardağımdan dolu olan bardağıma kadar vurduğumda çıkan sesleri gözlemleyeceğiz. Aras'la başlayalım. Gel Aras'cığım. Al bakalım. Boş bardağımızdan başla. Yavaşça vur bakalım. Buna. Evet, devam et. Evet. Aras az önce üstlerine vurarak denedi. Bir de Aras'can böyle denesin bakalım.
Bir daha dene Aras'cığım. Buralarda. Ben Aras'a yardım edeyim. Evet, bir de buradan çekelim.
Telefonlardan dokuz
Evet. Şimdi Asel dene kızım. Evet. Şimdi böyle dene. Evet. Tekrar deneyebilirsin. Tamam. Şimdi Emir'de. Emir gel bakalım.
Şimdi yap. Ben de kalbim.
Dene. Evet.
Bu da ne var?
Evet. Şimdi böyle dene bakalım. O taraftan. Böyle dene.
Ben de yapacağım.
Ve buradan deneyelim sen de.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Evet. Şimdi Sümeyye gelsin. Sümeyye denesin. Evet. Tersten deneyebilirsin. Şimdi buna vur Keremciğim. Evet. Şimdi böyle dene bakalım. Dene. Bir daha dene. Çok güzel. Bakalım. Tamam. Şimdi kenarlarından deneyebilirsin. Evet. Bir daha deneyelim. Çok güzel. Defneciğim deneyelim tatlım sen de. Evet.
Aslında şöyle de yapabiliriz.
Evet. Ve böyle çekerek dene bakalım nasıl bir ses çıkacak.
Bak ya bana, bana konuşuyorlar. Bana hep
Evet. Tamam. Poyraz.
hep bana konuşuyorlar.
Evet.
Nine.
Şimdi de sıra Deniz'de. Bakın şimdi böyle.
Selam.
Tatlım. Deneyelim.
Evet Yusuf Yekta'cığım, peçetemizde saklanmış olan rakam ve harfimiz var. Bakalım peçetemizden hangi harf ve rakamımız çıkacak. Evet, fıs fısımızı sıkabilirsin. Evet Yusuf Yekta'cığım, hangi rakam çıktı tatlım?
İki ile Ü.
iki ve Ü harfi, harikasın Yusuf Yekta. Peki bana Ü harfiyle başlayan bir kelime bulabilir misin? Ü, Ü, üzüm olabilir mi?
Evet.
Evet, harikasın. Evet Eymen'cim, peçetemizde saklanmış olan harf ve rakamımız var. Bakalım peçeteden hangi harf ve rakam çıkacak? Fıs fısımızı fıslatabilirsin. Evet Eymen'cim, hangi rakam çıktı tatlım?
Bir.
Bir rakamı. Peki hangi harfimiz çıktı? Bakalım oraya.
A.
A harfi. Peki Eymen'cim, bana A harfiyle başlayan bir kelime söyler misin? A, bir düşün bakalım. Tekrardan söyle tatlım.
Armut.
Armut, harikasın. Evet Sümeyye'ciğim, peçetemizin içine gizlenmiş olan harf ve rakamımız var. Bakalım peçetenin içinden hangi harf ve rakam çıkacak? Başlayabilirsin. Evet Sümeyye'ciğim, hangi rakam çıktı tatlım?
Sekiz.
Hangi harfimiz çıktı?
O.
Harikasın. Peki bana O harfiyle başlayan bir kelime söyler misin? O. Oyuncak olabilir mi?
Evet.
Harikasın. Abdurrahmancığım, peçetemizin içine saklanan harf ve rakamımız var. Bakalım peçetenin içinden hangi harf ve rakam çıkacak? Evet Abdurrahmancığım, başlayabilirsin fıs fısını fıslatmaya. Daha kuvvetli tatlım.
Evet, biraz yukarıya doğru. Evet Abdurrahman, hangi rakam çıktı?
Üç de dört.
üç ve hangi harfimiz?
A.
E harfimiz.
F.
Peki Abdurrahman, bana E harfiyle başlayan kelime bulabilir misin? E.
F.
Ev olabilir mi?
Evet, evet.
Harikasın. Eylül'cüğüm, peçetenin içine saklanmış olan harf ve rakamımız var. Bakalım senin peçetenden hangi harf ve rakam çıkacak? Başlayabilirsin. Evet Eylül'cüğüm, hangi rakam çıktı?
dokuz ve U.
Harikasın. Peki, peki Eylül, bana U harfiyle başlayan kelime bulabilir misin? U. Ne olabilir? U, U bir düşünelim bakalım. Uçak olabilir mi?
Olabilir.
Harikasın. Görkemciğim, peçetenin içine saklanmış olan harf ve rakamımız var. Bakalım senin peçetenden hangi harf ve rakam çıkacak? Başlayabilirsin.
Öğretmenim.
Evet Görkemciğim, hangi rakam çıktı tatlı?
İki.
yedi ve I harfimiz değil mi? Peki bana I harfiyle başlayan kelime bulabilir misin Görkem?
Yan.
I harfi. Işık olabilir mi?
Üç.
Evet, harikasın. İsmail Enes'ciğim, peçetemizin içine saklanan harf ve rakamlarımız var. Bakalım senin peçetenin içine hangi harf ve rakam saklanmış? Başlayabilirsin. Evet İsmail Enes'ciğim, hangi rakam çıktı?
Altı ve S.
altı ve S. Peki bana S harfiyle başlayan kelime bulabilir misin?
Yapma.
S harfi. Ne olabilir?
Sayfa.
Sayfa, harikasın. Denizciğim, peçetemizin içine saklanan harf ve rakamımız var. Bakalım senin peçetenin içinden hangi harf ve rakam çıkacak? Başlayabilirsin.
Ben unuttum.
Evet, kısmısınız. Fıs- fıslat bakalım hangi harf ve rakam çıkacak?
Beş.
beş rakamı, bakalım buradan hangi harf çıkacak? Fıslatalım. Evet Denizciğim, hangi, hangi harfimiz çıktı?
F.
K harfimiz çıktı değil mi?
K.
Peki bana K harfiyle başlayan kelime bulabilir misin? Karpuz olabilir mi?
Olabilir.
Evet, harikasın. Evet çocuklar, kürdandan yıldız oluşum deneyine hazır mısınız?
Evet.
O zaman malzemelerimiz beş tane kürdanımız var. Ben kürdanlarımı ortadan ikiye kırdım ama tam olarak kırmadım. Gördünüz mü?
Evet.
Bir de suyumuz var. Bir de çay kaşığımız var. Şimdi beş tane kürdanımı sırayla mavi el işi kağıdımın üzerine koyuyorum.
Yeri zorlaştırıyoruz.
Çocuklar, sizce nasıl yıldız oluşacak?
Çok güzel.
Evet, sonuncu kürdanımı da koyuyorum.
Ay. Ay.
Ve birleştirdim. Çocuklar, şimdi kürdanlarımın ortasına su damlatacağım. Bakalım yıldız oluşacak mı? Hazır mısınız?
Evet. Evet. Bence orası.
Evet çocuklar, şimdi tam ortasına iki damla su damlatacağım.
Ne yapacağız?
Evet, suyumu damlattım. Şimdi sabırlı bir şekilde bekliyoruz. Sabretmek ne demekti?
Beklemek.
Evet, bekleyelim. Bakalım kürdanlarımızdan yıldız nasıl ortaya çıkacak. Bunu evde anne ve babalarınızla deneyebilirsiniz çocuklar, tamam mı?
Boya çıkıyor. Çıkıyor. Yok, ben göremiyorum. Ben de bakacağım. Boyası çıkıyor. Ben göremiyorum. Öğretmenim.
Bakın çocuklar, yıldızımız oluşmaya başladı bile, değil mi?
Evet. Evet.
Ne kadar da güzel oldu.
Hayır, hayır, hayır. Gösterecek bize. Bitti öğretmenim.
Evet çocuklar, ıslanmayan kakao deneyine hazır mısınız? O zaman deneyimize başlayalım. Malzemelerimiz kakao, çöp şişimiz, kaşığımız, bir de kase içinde suyumuz var çocuklar. İlk önce kaşığıma bir miktar kakao alacağım. Kakaomu aldım. Çocuklar, sizce kakaoyu suya batırdığında ıslanacak mı, ıslanmayacak mı?
Islanmayacak.
Islanmayacak mı?
Islanmayacak.
Bir deneyelim mi?
Islanacak. Evet.
Kakaomu suyun içine batırdım.
Islanmaz. Islanacak.
Şimdi burayı izlemenizi istiyorum çocuklar.
Islandı.
Tamam mı?
Islandı.
Kürdanımı kakaoya batıracağım. Bakın şimdi.
Islandı öğretmenim.
Bakın.
Evet.
Ne oldu kakaoya?
Islanmadı mı?
Islanmadı değil mi?
Evet.
Tekrar batırıyorum. Hop. Kaldırdım. Kürdanımı tekrardan kakaoya batırıyorum. Bakalım ne olacak.
Islanmıyor. Islanmadı. Islanmadı.
Bakın. Ah bak, gitti yavaş yavaş, gördünüz mü? Açıldı. Şimdi bu deneyi birlikte sırayla deneyeceğiz çocuklar. Şimdi herkes yerine otursun bakalım.